Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Bu dersimizde daha önce değinmemiş olduğumuz birkaç tane modifier'a çok fazla teferruata girmeden değinmeye çalışacağız. Modifier çeşitlerine tekrar gelelim. Objelerden birini seçelim mesela. Add modifier kısmında şurada build modifier'ım var arkadaşlar. Ürettiğiniz modellere güzel bir animasyon katmanızı sağlıyor. Mesela yanında bir küp oluşturalım şöyle. Büyütüyorum küpümü. Bunu direkt e, lokal görünüm alabiliriz şimdilik. Diyelim ki bu obje üzerinde bir subdivide işlemi yapacağım. Yüzey sayısını artırmış olduk. Şimdi bunun üzerine bir build modifier ekleyelim. Herhangi bir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Ama obje moduna geldiğimde objem görünmez oldu. Şuradaki animasyon kısmından play butonuna basarsam bu yavaş yavaş gördüğünüz gibi küp objesini oluşturmaya başlayacak. Böyle güzel bir animasyon oluşturmamızı sağladı. Şimdi bunu durdurdum. Mesela ev modeline geri dönelim şöyle. Bu objemi sildim. Sahnem üzerindeki tüm objeleri seçiyorum. X-ray modunda açalım bu arada. Hepsini seçmiş olalım. Kontrol C ile join işlemi yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunlar tek obje oldu artık. Biz şimdi bu sahneyi modelledik, bitirdik ya. Mesela buna daha şık bir animasyon yapmak isterseniz Build Modifier kullanabilirsiniz yani. Portfolyonuza eklediğinizde daha güzel durur. Mesela şöyle bir tane Build Modifier ekliyorum. Şuradan play tuşuna bastığımda bizim için yavaş yavaş sahneyi oluşturmaya başlayacak. Mesela böyle bir animasyonu kolayca oluşturmuş olduk. Buradan aslında animasyon süresini belirleyebiliyorsunuz. Mesela birazcık arayı kısarsam bir tık daha hızlı olmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir animasyon oldu. Reverse seçeneğini kullanırsak da tam tersi yönde animasyon yapıyor. Tekrardan şöyle başa aldım. Mesela obje şu an varken bunu yok edene kadar animasyonum devam edecek. Bakın bu da böyle oldu. Şuradan randomize dediğimde rastgele yapıyor işlemleri. Yani az önce belli bir sırası vardı dikkat ederseniz. Biraz daha belli bir sırada gidiyor. Mesela önce çitler yok oldu. Sonra ağaçlar yok oldu. Bu şekilde ilerliyor. Ama randomize dersek tamamen obje üzerinde ne kadar yüzey varsa hepsini rastgele yapacak. Play tuşuna bastım. Bakın bunlar da böyle gitmiş oldu. Yüzey modunda hepsini seçelim şöyle. P'ye bastım. By loose parts diyeceğim. Bunları ayrıyeten join işlemi yapacağım kontrol C ile. Şimdi bu tek bir obje. Geri kalan kısımları da şuradan tabii bir tane aktif elementim olması gerekiyor. kontrol C'ye bastım. Bu da ayrı bir obje olmuş oldu. Şimdi biz diyelim ki bu ev objesinin aşağıdan yukarı doğru, arkasındaki sahnenin ise soldan sağa doğru oluşmasını istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Önce şu ev objesini seçeceğiz arkadaşlar. Burada biz yüzeyler arasında sıralama işlemi yapabiliyoruz. Mesela burada edit moda gelip yüzey modunda tüm yüzeyleri seçiyorum. Mesh kısmından sort elements diyeceğim. Bu kısımda Z ekseni doğrultusunda ya da X ekseni doğrultusunda ya da cursor uzaklığına göre yüzeyleri sıralayabiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım mesela. üç D cursor'ımı en alt kısma koyacağım şöyle. Yüzeyler bu şekilde sıralansın istiyorum. Mesh kısmından Sort Elements Cursor Distance diyeceğiz. Tıkladım. Şu anda bunları cursor'a göre sıraladı. Ben bunun üzerine Build Modifier eklediğimde şöyle bir animasyon ortaya çıkacak. Bakın play'e basıyorum. Aşağıdan yukarı doğru bizim ev modelimizi oluşturmaya başladı. Şimdi şu arkadaki sahne için de X ekseni doğrultusunda yapalım. Tıkladım buna. Tekrar edit moda gelip tüm yüzeyleri seçeceğim arkadaşlar. Şurada mesh kısmından Sort Elements. Bu sefer de View X Axis diyeceğim. Tıkladım. Animasyonumu oynattığımda artık arkadaki sahnenin soldan sağa, evin de aşağıdan yukarı doğru oluşmaya başladığını göreceksiniz. Böylece bir animasyon oluşturmuş olduk. Build Modifier'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Tabii biz şu an bunu play'de oynatıyoruz ama şuradan keyframe'ini oluşturmamız gerekiyor. Şuradaki kısma tıklıyorum. Şunu mesela yüz frame'e getirdim. yüz on frame yapalım. Bitiş frame'inde yüz on yapıyorum.
Tekrar şuradaki seçeneği seçeceğim. Play butonuna bastığımda yine bunu görebiliyorum. Burada şöyle bir örnek daha gösterelim. Mesela bu obje üzerinde dört tane loop cut atacağım. Her bölüme de ayrı bir materyal vermek istiyorum. Şimdi burada tüm yüzeyleri seçiyorum A'ya basarak. Mesh kısmından Sort Elements Materyal diyeceğim. Tıkladım buna. Sıralama buradaki gibi olacak arkadaşlar. Şimdi obje moduna gelip play butonuna basıyorum. Bakın önce kırmızı renk, sonra mavi renk. Şuradaki sıralamanın birebir aynısı şekilde animasyonum gelmiş oldu. Burası da yine kullanabileceğiniz bir özellik. Build Modifier bu kadar. Şimdi diğer modifier'lara bakalım. Yine Blender'da Ocean Modifier yardımıyla kolay bir şekilde okyanus görüntüleri oluşturabiliyoruz. Mesela bir plane oluşturdum. Şimdi bunun yüzey sayısını artıralım. Simple'a çektim. Bakalım ne kadar oldu. Birazcık daha artırabiliriz. Şimdi bunun üzerine bir tane daha modifier ekleyeceğiz. Physics menüsünün altında Ocean Modifier tıkladım. Bakın direkt okyanus yapısını oluşturmuş oldu arkadaşlar. Hemen basitçe bir de renk ekleyelim. Şuradan. Mavi bir renk verdim. Bunun transmission değerini de birazcık artıracağım arkadaşlar. Wireframe'i kapatalım. Şöyle bir şey olsun. Şimdi burada modifier üzerinde tabii yapabileceğimiz başka şeyler de var. Mesela x ekseninde tekrarını artırabilirim. Bakın şöyle uzantısını artırdım. Y ekseninde de aynısını yapabilirim. Tabii yine boyutunu değiştirebilirim buradan. Yine farklı bir sürü özelliğini kullanabilirim. Mesela dalgaların boyunu şuradan değiştirelim. Scale tuşuna basılı tutarak deniz dalgalı mı olsun, durgun mu olsun bunları da belirleyebiliyorsunuz. Şöyle bir şeyle bıraktım mesela. Yine burada farklı ayarları da inceleyip kendinize uygun çıktıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle değişiklikler yapabiliyorum. Ya da simülasyonda rüzgarın hızı ne kadar olacak onu da buradan değiştirebiliyorsunuz. Peki animasyon tuşuna bastığımızda bunda animasyon olmuyor. Bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Time kısmında keyframe'imizi başlatacağız. Sonrasında mesela yüz frame yaptım. Hatta yüz elli yapsak daha iyi olur. Bitişi de yüz elliye çekiyorum. yüz elliye geldikten sonra bu durumda tekrardan time'ı şöyle biraz artıralım. Mesela on olsun. Yeni bir keyframe oluşturacağım burada. Şuradan şimdi animasyonumuzu oynatırsak. Bakın böyle bir okyanus yapısını kolayca oluşturmuş oluyoruz. Yine bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka neler var? Mesela burada particle sistem kullanarak mesela kar yağdırma gibi ya da işte konfeti patlaması gibi efektler oluşturabiliriz arkadaşlar. Şuradan Add Modifier kısmından particle sistem ekliyorum. Böyle bir yapı oluştu. Yine şuradaki ikona tıklayarak particle özelliklerine gelebiliriz. Burada particle sisteme isim verebiliriz mesela. Kar diyelim. Şimdi yeni bir obje oluşturmamız gerekiyor burada. Shift ve A ile bir tane küp oluşturalım. Bunda uzaktan bakıldığında kar tanesine benzemesi lazım arkadaşlar. Şöyle bir Subdivision Surface ekleyelim. Böyle bir şey işimizi görür sanırım. Bunu uyguluyorum. Sağ tıklayıp Shade Smooth diyorum. Uzaktan bakıldığında küçük bir kar tanesi gibi görünecek. Birazcık küçülttüm. Şimdi tekrardan plane objesine geçip particle'ımızı düzenleyeceğiz. Render kısmından öncelikle şu render as kısmını object'e çevireceğim ki herhangi bir obje atayabileyim bunu. Mesela konfeti olduğunda konfetinin o işte parçası olabilir. Yani böyle parçacık olarak oluşturmak istediğiniz obje neyse onu seçebiliyorsunuz buradan. Bu dediğim gibi işte bir yağmur damlası olabilir. Tamamen size kalmış. Object'i seçiyorum burada. Alt kısma inip objeyi de şu kar tanesine atacağım. Tıkladım. Bakın burada objelerim yavaş yavaş geldi. Biz burada play'e bastığımız andan itibaren artık animasyonu düzenleyebiliriz. Şöyle mesela boyutunu değiştirdiğimde farklı bir yapı elde ediyorum. Bunu durduruyorum şimdi.
Birazcık büyütebiliriz sanırım boyutunu. Şöyle bir şey olsun. Şimdi tekrar plane objemi seçeceğim burada. Bu sefer fizik kısmından belli özellikleri değiştirelim. Burada yine particle fizik tipini değiştirebilirsiniz. Mesela kütleyi artırabiliriz. Yani burada elde edeceğimiz animasyona göre kendimiz değerleri değiştirebiliriz. Şuradan tekrar başa aldım. Mesela Brownian değerini artırıyorum birazcık. Bu objemize biraz böyle sallantı verecek. Kar hani böyle dümdüz yağmaz ya. Hafif şöyle sağa sola sallanması gerekiyor. Onu biz Brownian denen kısımla yapabiliyoruz. Burada bir play butonuna basalım şimdi. Birazcık yukarı doğru gidiyor. Bunun sebebi sanırım şuradaki Multiply Mass with Size kısmı. Tıkladım buna. Tekrardan animasyonumu oynatıyorum. Play butonuna bastım. Bakın bu sefer aşağı doğru yağıyor. Birazcık hızlı yağıyor. Bunu yavaşlatmak için de şuradaki damp değerini artırabiliriz. Biraz da hava direnci verebiliriz arkadaşlar. Tekrardan play dediğimde bu sefer böyle bir yağış elde edeceğim. Bakın hafif kar taneleri sağa sola gidiyor. Bunu biz şuradaki Brownian kısmıyla yaptık. Bunu artırdıkça sağa sola gitme, yani oradaki sallantı değeri artacaktır. Tekrardan play'e bastım. Bakın bu sefer daha da sallanıyor. Burada kar tanemizi birazcık küçültebiliriz. Mesela şöyle yağsın. Tekrardan play butonuna basıyorum. Boyutunu şöyle biraz ayarlayalım. Bu şekilde iyi oldu. Yani bu kısmı da göstermek istedim. Particle sistemle böyle bir kar yağışı ya da işte yağmur yağışı. Artık aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Konfeti olabilir. Farklı bir particle olabilir. Mesela ateşin içinden çıkan kıvılcımı yapabilirsiniz. Burada çok fazla ayar var yine. Şuradaki particle sistem kısmında. Belki bununla ilgili bir detaylı ders çekeriz ileride. Şimdilik modifier kısmının bu işe yaradığını bilin. Modifier'ı tabi buradan kaldıramazsınız. Yani şurada bir iptal etme kısmı olmadığı için ya şu eklenti sizde açıksa delete all diyebilirsiniz. Ya da direkt şuradan particle'ımı eksiye basarak iptal edebilirim. Burayı da görmüş olduk. Burada tabi yapabileceğimiz başka şeyler de var. Mesela bir küp objesi üzerinde görelim. Bunu subdivide edeceğim arkadaşlar. Birkaç kez. Bu obje üzerinde obje moduna gelip şuradan Quick Effects kısmından buna hızlıca efekt verebilirim. Mesela patlama efekti ya da duman efekti ya da bu bir sıvıymış gibi davranabilir. Mesela Explode'da neler oluyor bakalım. Bu sefer dikkat ederseniz particle sistemle birlikte geldi arkadaşlar. Yeni bir particle sistem oluşturdu bizim için. Şuradaki özellikler sizde default olarak farklı gelecektir. Ben daha önce bir şeyler denedim burada. Buradaki değerleri değiştirerek mesela parça sayısını ya da mesela süreyi değiştirebilirsiniz. Şuradan başlangıç bitiş frame'lerini ayarlayabilirsiniz. Tüm özellikleri burada mevcut. Şimdi play'e basınca bakalım ne olacak. Tıkladım. Objem yavaş yavaş dağılmaya başladı arkadaşlar. Biz burada şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Mesela bunun üzerine bir Solidify Modifier ekleyerek play'e bastığımda şöyle objenin birazcık kalınlığını artırırsam parçalar da bu sefer dışa doğru genişleyecek. Tıkladım buna. Bakın bu sefer parçalar böyle dağılmış oldu. Değeri biraz fazla mı oldu acaba? Şöyle bir değer yeterli olacaktır. Play'e bastım tekrar. Bu sefer böyle dağıldı mesela. Yani bununla yine çok çeşitli efektler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu dersler dediğim gibi çok detaylı olmayacak. Sadece burada yapabileceklerimizi görmüş oluyoruz. Burada tabii daha gerçekçi çıktılar almamız mümkün arkadaşlar. Mesela bir torus objesi ekleyelim. Burada diyelim ki objem üzerine şöyle bir e, quick effect ekleyeceğim yine. Self Fracture diye bir eklentimiz var arkadaşlar. Eğer sizde bu açık değilse edit kısmına gelip Preferences menüsünden eklentiler sekmesinde şöyle Fracture diye aratırsanız böyle bir eklentiyle karşılaşacaksınız. Bunu aktif etmeniz gerekiyor. Kapattım burayı. Tekrardan Quick Effects kısmından Cell Fracture'ımı ekliyorum. Şöyle bir menü karşılıyor bizi. Bu menü üzerinde Source Limit kısmında mesela objemin kaç parçaya bölünmesi gerektiğini ayarlayabiliyorum. Birazcık şöyle düşük tutalım burayı. Noise kısmından objemin böyle birazcık daha partiküllü bir yapısı olmasını sağlayabilirim. Şuradan yine rastgeleliği artırıp azaltabiliriz. Büyük mü küçük mü olsun yoksa rastgele boyutlara mı sahip olsun diye ayarlayabiliriz. Belli başlı özellikleri hallettik. Şimdi OK diyelim. Bakın objemi direkt parçalara bölmüş oldu arkadaşlar. Şuradaki asıl objemizi gizleyelim şimdi. Gizlediğimde bakın torus objemi böyle parçalara bölmüş oldu. Bu haliyle baktığımızda şimdi objemiz parça parça oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Aslında iç kısımlara da yeni yüzeyler oluşturdu. Şu şekilde artık her parçayı ayırıp çalışabilirim. Şimdi şunu da geri alalım. Eski yerine gelsin bu. Mesela bunun alt kısmına bir tane plane objesi oluşturup şöyle büyütüp buna da bir rigid body ekleyeceğiz. Object kısmından rigid body add passive diyeceğim. Ya bu herhangi bir şekilde hareket etmeyecek arkadaşlar. Rigid body dediğimiz özellik aslında buna bir katılık veriyor gibi düşünebilirsiniz. Ya biz bunu simülasyonlarda kullanıyoruz. Şimdi şuna da tabii ki yine bir rigid body eklememiz gerekiyor tüm objelere. Object kısmından tekrardan rigid body, bu sefer add active diyeceğim. Ya bu yer çekimine karşı bir tepki versin istiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Tekrar space tuşuna basıp animasyonumu oynatacağım. Bakın objem düştüğünde direkt böyle dağılmış oldu arkadaşlar. Durduruyorum. Şuradan bir timeline ekleyelim mesela. Ya biz burada çok çeşitli animasyonlar yapabiliriz artık. Ya da animasyon yapmayacak olabilirsiniz. Objenin direkt parçalanmasını ve bu parçaları kullanmak isteyebilirsiniz. Yani şöyle mesela bıraktım. Parçalı bir obje oluşturmak istedim. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Yine burada yapabileceğimiz çok farklı işlemler var arkadaşlar. Mesela bir taş gelsin şu objeyi kırsın diyebilirsiniz. Ya da işte buna bir sopayla vuralım, bu obje dağılsın gibi animasyonlar da yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.